Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu ispat ediyorsun ama videonun beş nokta elli birinci dakikasına da bir tane kişi de şöyle yorum yapmış. Demiş ki oğlumun masal kitabında ağaç kelimesi on dört defa, elma kelimesi de on dört defa geçmiş. Bu tesadüf olamaz. Sanırım kitabın yazarı Tanrı olabilir. Gün kelimesi üç yüz altmış beş defa geçiyormuş ama ay takvimine göre üç yüz elli beş olmalıydı. Yani Kur'an miladi takvimi baz almış. O bilgilerin hepsi Sümer medeniyetinden alınma bilgilerdir. Sizin Kur'an mucizesi dediğiniz zeminin dünyaya asteroid olarak çarpması ve canlının başlatması demiş.
Sümer medeniyetinden beş bin yıl önce ne aktarıldıysa bugüne bakan bilimsel mesela olguları topla bakayım. Hani ne kadar toplayacaksın, nasıl toplayacaksın?
Kur'an ayetlerini gelecekte değişime ve yardıma muhtaç olan ve tamamıyla maddi kavramlara dayanan bilimsel teoriler üzerinden açıklamak sizce doğru mu? Evet Kemal, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyiz elhamdülillah. Sen nasılsın?
Elhamdülillah biz de iyiyiz çok şükür. Biliyorsun yakın zamanda Kuran Mucizesi serisi çektik. Elhamdülillah güzel dönüşler de oldu. Dedik ki bu Kur'an mucizesine gelen yorumları bugün bir ele alalım seninle beraber.
Bir alalım artık. Bir ele alalım.
Artık vakti geldi.
Bayağı bir <laughs> yorum geldi çünkü. Farklı farklı mecralardan, Instagram, TikTok, YouTube. Hem çok güzel yorumlar var. Allah razı olsun. Hem komik olanlar var. Cevap verilmesi gereken belki yorumlar var. Beraber bir konuşalım. Daha çok sen baktın, ilgilendin. Bakalım üzerine muhabbet etmeye çalışacağız.
Hazırsan başlıyorum o zaman.
Başlayalım. Yolla gelsin.
Ayetel Kürsi videomuza gelmiş YouTube'daki. Ondaki simetrik mucizeden bahsetmiştik o videoda. Birisi şöyle bir yorum yapmış. Bu simetri bize ne kazandırdı? Psikolojik olarak rahatlamaktan başka. Yoga yapınca da aynısını hissediyorum.
Bu simetri bize bir bakış açısı kazandırıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in sadece yüzüne bir kere okudun ya da mealini bir kere baktığınlık bir kitap değil. Yani sonsuz bir zattan geldiği için, kelamullah olduğu için, Allah'ın kelamı olduğu için içerisinde muhteşem hazineler, muhteşem bir derinlik barındırıyor. Bunu da sen her cihette görebiliyorsun. Yani içerisindeki simetriden, düzenden görebiliyorsun. Bilimsel mucizelerden bahsedişinden, geçmişten, gelecekten bahsedişinden görebiliyorsun. Bunları gördükçe senin doyumun artıyor. Yani bir insanın bir sanat galerisine ya da bir sergiye girip ya bu tablolar ne şimdi, yani ne anlama geliyor? Bir hiçbir sanattan anlamayan bir insanın bakışını düşün. Bir de o sanattaki, o eserdeki her inceliği, her nakışı okuyabilen, onun yazarını tanıyan, yazarın neyi neden kullandığını bilen bir insanın o sanattan aldığı zevk bambaşka bir zevk. Sen de Kur'an-ı Kerim'e bu yönden baktığın zaman, bu bakış açısıyla baktığın zaman hem muhteşem bir doyum, muhteşem bir zenginlik yaşıyorsun. Zenginliğe muhatap oluyorsun. Hem onun Allah'ın kelamı olduğuna dair hiçbir şüphen kalmıyor. Hem de kendini pek çok alandan, pek çok yönden geliştirebilme imkanı buluyorsun. Nihayetinde hakikate ulaşma yolculuğunda Kur'an-ı Kerim'dir bizim yol göstericimiz ve tek hidayet kaynağımız. Sana da öneriyorum. Yogaya ayırdığın kadar vakit Kur'an-ı Kerim'e de ayırırsan inşallah o da sana çok büyük kapılar açacaktır. Bu simetri mucizesi de o Ayetel Kürsi gibi bizim pek çok bildiğimiz, pek çok defa okuduğumuz bir ayette bile ne büyük sırlar varmış, ne büyük güzellikler varmış. Bununla ilgili bir kapı açabiliyor diye düşünüyorum eğer muhatap olabilirsek.
Biraz da birbiriyle çelişen ayetleri anlatırsanız samimi ve adaletli olursunuz demiş.
Doğru demiş. Biz burada Kur'an'ın ne olduğunu ne olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi inşallah temelde bu oturtmak istediğimiz şeyi oturtursak bunun üzerine çelişkili görünen, bizim için belli hikmetleri ya da belli bakış açısı olan ayetlere, işte surelere yavaş yavaş el atmaya çalışacağız. Tartışılan ya da insanları şüpheye düşüren konuları da sonraki videolarda ele almaya çalışacağız inşallah. Emin ol her birinin belli bir hikmeti var. Bundan sonraki videolarımızı mutlaka izle. Onlara da cevap bulacaksın inşallah.
Ya çok garip bir yorum gelmiş aynı videoya. Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu ispat ediyorsun ama videonun beş nokta elli birinci dakikasına da Mektubat on dokuzuncu mektuptan da alıntı yapıştırıyorsun. Sen bu anlattıklarına kendin bile inanmıyorsun. <laughs> Kaldı ki insanları inandıracaksın. Peki neye inandıracaksın diye.
Çok iyi ya. Kendi anlattıklarıma inanmıyorum. Neden diye sor.
Neden?
Çünkü Mektubat on dokuzuncu mektuptan alıntı yaptım.
Bence geçerli bir sebep.
Bu yüzden kendi anlattıklarıma inanmıyorum. Kendi anlattıklarıma inansaydım oradan alıntı yapmazdım yani. on dokuz değil de on sekizden falan yapardım başta.
<laughs> Aynen.
Devam. Güzel.
Kelime tekrarı ile ilgili Instagram'da bir video paylaşmıştık. Kur'an mucizesi diye. Ee, bir tane kişi de şöyle yorum yapmış. Demiş ki oğlumun masal kitabında ağaç kelimesi on dört defa, elma kelimesi de on dört defa geçmiş. Bu tesadüf olamaz. Sanırım kitabın yazarı Tanrı olabilir.
Şimdi o arkadaşa bazı sorular sormamız gerekiyor. Kendince bir tespit yapmış. Bakalım gerçekten öyle mi? Kitabın Tanrı'ya ait olma gibi bir iddiası var mı? Yani ben Allah'ın kelamıyım diye bir şey diyor mu? Ve bunu destekleyen ne deliller var? Sosyolojik, psikolojik anlamda neler getiriyor? İnsanlara ne katıyor? Ne aydınlatıyor? Hangi toplumu nereden nereye götürüyor? Kainatın, yaratılışın amacı ne? Gayesi ne? Bu kitap bunları açıklıyor mu? İnsanların kalplerine, ruhlarına, nefislerine hitap ediyor mu? Ölümü aydınlatıyor mu? Ölümden sonrasından bahsediyor mu? Yaratıcıyı tanıtıyor mu? İçerisinde nasıl sistemler, nasıl yapılar var? Üslubundan, belagatından, onu diğer kitaplardan ayıran ne özellikler var? on dört asırdır çürütülebiliyor mu? İçinde çelişki, net bir zıtlık mevcut mu? Tüm insanların ortak mutabık olabileceği bir şekilde. Geçmişten, gelecekten gaybi haberler veriyor mu? Yani madem masal kitabında, madem öyle bir şey var, geçmişten, gelecekten kimsenin bilemeyeceği haberler veriyor mu? on üç on dört asır sonra keşfedilecek hadiselerden, olgulardan, bilimselliklerden bahsediyor mu? Sonra düşünmeye, sorgulamaya, akletmeye sevk edip aynı zamanda kendinden emin mi? Yani meydan okuyor mu insanlara? Ben Allah'ın kelamıyım, şüpheniz varsa bir benzerini getirin mesela. Çok büyük bir meydan okuma. Tarihe, bilime, eski kavimlere, dinlere bakış açısı ne?
Kainat kitabıyla, yani Allah'ın bir diğer kitabıyla uyumlu mu? Yani yaşadığın hayatla, gözlemlediğin bilimle Allah'ın kitabı uyumlu mu? Yani o Allah'ın kitabı olduğu iddia edilen kitapta bunları bulmak mevcut mu? İnsanların hayatlarından neleri değiştirmiş ve on dört asırdır farklı kültürdeki, farklı coğrafyalarda, farklı dönemlerdeki insanların hayatını nasıl şekillendiriyor? Bu tarz sorulara cevaplandırabilirsen, böyle bir iddia o kitapta da mevcutsa ondan sonra bu şeylere bakarız. Yani buradaki sıkıntı Kur'an-ı Kerim'in esasını bilmeden, temelini bilmeden, yapbozun büyük parçalarını bilmeden oradaki ufacık bir parçaya diyor ki aa bu ufacık parça ne alaka, yapboz olduğuna delil mi bu? İyi sen büyük parçaları görmüyorsun ki zaten. O küçük parçaları başka yerlerde de bulabilirsin.
Aynı videoya şöyle bir şey daha gelmiş. Gün kelimesi üç yüz altmış beş defa geçiyormuş. Hadi canım. Ama ay takvimine göre üç yüz elli beş olmalıydı. Yani Kur'an miladi takvimi baz almış.
<laughs> Bir tanesi daha vardı. İşte hata yapmış diyor mesela. Miladi takvimi baz alarak. İslam'ın kullandığı hicri takvim diye Allah hicri takvime göre mi bir mesaj vermesi gerekiyor? Yani sadece belli insanları mı baz alıyor? Onun dışında sorunun esas cevabı ise bu arkadaşın sığ düşüncesini aktarıyor. Yani olayı sadece takvim boyutunda düşünüyor ama üç yüz altmış beş gün olgusu aslında bize bilimsel, astronomik bir şeyden haber veriyor. Bir olgudan haber veriyor. Dünyamız güneşin etrafında dönerken kendi etrafında da dönüyor ve güneşin etrafındaki dönüşünü bir sefer tamamladığında kendi etrafında üç yüz altmış beş defa dönmüş oluyor. Yani bu takvimden daha öte bilimsel ve astronomik bir olgu. Kur'an-ı Kerim'de buna işaret ediyor olabilir. Zaten bunları işaret diyoruz. Direkt şudur, kasıt budur. Yani net bir delil var anlamında söylemiyoruz ama buralardan bir ibretler, bir ipucu bulup ondan sonra daha detaylı araştırdığında o seni hakikate götürebilir diye düşünüyoruz.
TikTok'tan birisi Ayetel Kürsi mucizesini anlattığımız videoya Ayetel Kürsi benim antidepresanım, ruhuma iyi gelenim diyor.
Elhamdülillah. Instagram'da da çok güzel bir yorum vardı. O zamanlar ülkemizde deprem olmuştu. Enkaz altındayken bu ayeti okumuştum. Bana çok iyi gelmişti. Beni o kurtardı gibisinden. Gerçekten bir antidepresan, her insanın bir koruma kalkanı gibi, bir zırhı gibi e, hayatında maddi manevi faydalarını gördüğümüz bir ayet.
Çok kolay, ben sana söyleyeyim. O bilgilerin hepsi Sümer medeniyetinde alınma bilgilerdir. Sizin Kur'an mucizesi dediğiniz zeminin dünyaya asteroid olarak çarpması ve canlının başlatması demiş.
Ya mesela topla yani hani Sümer medeniyetinden beş bin yıl önce ne aktarıldıysa bugüne bakan bilimsel mesela olguları topla bakayım, hani ne kadar toplayacaksın, nasıl toplayacaksın? Bunu bin dört yüz sene önce çölün ortasında, o zaman kütüphanenin medeniyetin olmadığı bir asırda okuma yazma bilmeyen ümmi bir zatın ulaştırdığını düşün. Onun etrafındaki insanları ikna ettiğini, davası uğruna canlarını mallarını vermelerine ikna ettiğini, aynı zamanda Karşı cenahı, müşrikleri, kafirleri, diğer dine mensup insanları da susturduğunu, yani alt ettiğini düşün. E bu insan bariz bir şekilde Sümer medeniyetinden ya da farklı bir medeniyetten, dinden besleniyorsa bu insanlar ahmak mı? Onu direkt yanlışlamazlar mıydı? Bu tarihe geçmez miydi? O insanın arkasından peşinden giderler miydi? Yani tamamen bir safsata yani, böyle geçmişe bakıyoruz ya. Çok kolay. Ondan beş bin yıl önce de vardı ya. Sen beş bin yıl önce... Ha bu arada bir de tüm o bilgileri toplayacaksın. Onların içlerindeki yanlış ya da hurafeleri almayacaksın. Sadece doğruları aktaracaksın. Bunu yap. Ondan sonra tekrar bir konuşalım.
Big Bang videomuza Instagram'dan şöyle bir yorum gelmiş. Kur'an ayetlerini gelecekte değişime ve yardıma muhtaç olan ve tamamıyla maddi kavramlara dayanan bilimsel teoriler üzerinden açıklamak sizce doğru mu? Bu tavır Kur'an-ı Kerim'in tüm çağlara yayılan mesajını tek manaya hapsetmek anlamına gelmez mi? Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'i illaki bilimsel yöntemlere sığdırmak zorunda mıyız? Bu İslami anlamda inancımızı bilime muhtaç duruma düşürmez mi? Lütfen dikkatli olun. Bu bayağı bildiğin üç saatlik video konusu atmış bize yani. Allah razı olsun. Bunu ayrıyeten çekebiliriz ha.
Yani çok derin bir şey söyleyemeyiz ama biz bir şeye hapsettiğimiz yok. Sadece farklı bakış açılarıyla da bakmamız lazım. Kur'an'ı bilimsel bir şekilde de yorumlamamız lazım. Çünkü Allah ne söylerse o alanda da doğru söyleyecek. Hani bizim bundan bir şüphemiz yok. Ama oraya girmediğinde seccade ile evin arasında kısıtlı bir İslam algısı oluşturulmaya çalışıldığı için sen de bunun bir dışına çıkmayan, ekstra sorgulamayan, düşünmeyen, her alanda olmayan bir Müslüman olmuş olursun. Ama aksine bizler kainatı sorgulayan, her alanda bulunan, işte doktor olsun, mühendis olsun, bilim adamı olsun pek çok yerde bulunup aynı şekilde Allah'ın Kur'an'ını, Allah'ın kelamını bir de o gözle, bir de o kainatta bizim bildiğimiz öğretilerle baktığımız zaman çok daha farklı şeyler öğreneceğizdir mutlaka. O şekilde de bakmak lazım. En azından bir davette bulunuyoruz, bir kapı açıyoruz. Allah da oku diyor. Düşünmez misiniz, sorgulamaz mısınız? Başını çevir de bir bak diyor. Hiçbir kusur bulamayacaksın. Bizim de başımızı çevirip bir bakmamız lazım. Yani onlara şunu söylemek lazım. Yani sen gerçekten bunları düşünmeyecek, sorgulamayacak, araştırmayacak olsan Allah o zaman neden bunlardan bahsetti ki? Sadece belirli kalıplardan bahsedip geçebilirdi ama kainattan bahsediyor. Sana oku diyor. Sana hiç düşünmez misin? Hiç sorgulamaz mısın diyor. Kainatın her yerinde deliller vardır, işaretler vardır diyor. Yani Allah düşünmeni istemese, bilim yapmanı istemese, bilimsel bir gözle Kur'an'ı yorumlamanı istemese bunlardan en başta hiç bahsetmezdi. Yani bu kadar bahsediyorsa burada bence sen bir düşün. Bizim bakış açımız acaba biraz dar mı oldu bu devirde? Bu da pek bizim için sağlıklı olmaz açıkçası. Seni de düşünmeye, araştırmaya davet ediyoruz.
Asırlara göre Kur'an'ın yorumlama şekilleri belli ölçüde değişiyor. Ona sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey de var. Yani biz bunu kendimizi kısıtlamayalım. Bu kulvarlara açık olalım. Bilimsel camiada da bir bilim geliştirirken bunun metodolojisini üretebiliriz mesela. Bilimsel veriyle Kur'an ayetlerini de nasıl yorumlayabiliriz diye. Bunun bir metodolojisini, bunun bir felsefesini de oluşturabiliriz aslında üzerine düşsek. Ve bunun bir mantığını, bunun bir fıkhını, bunun bir usulünü oluştursak aslında belki de daha hakikate yanaşır şekilde hareket edebiliriz yani.
En azından bu dönemin insanları olarak üzerimize düşen vazifeyi yapmış oluruz. Yani biz bilimle uyuştuğu sürece vahyi kabul etmiyoruz. Biz vahyi kabul ediyoruz zaten. Bilimde ilerledikçe vahyi de ona göre yorumlamaya, idrak etmeye çalışıyoruz.
Aynı demir mucizesi videomuza Instagram'dan şöyle bir yorum gelmiş. O zaman bilim adamları keşfetmeden önce söyleseydiniz de siz ışık tutsaydınız bir şeylere. Oraya pısmışsınız. Bilim insanları bir şey bulsa da onu teyit etsek, hazıra konsak. Hey yavrum hey.
<laughs> Ya bu çok ilginç bir bakış açısı ya. Yani Müslümanlar neden sadece Müslüman oldukları için bir şey yapmak zorunda? Yani bir insanla normalde tanışıyorsun. İşte o ne iş yaparsın, nelerden hoşlanırsın? Muhabbet ediyorken Müslümansa bir anda algı değişiyor. Müslüman mısın? O zaman şurada ilerle. O zaman bilim yap. Ya bir Müslüman ya da herhangi basit bir insan kaç alanda ilerleyebilir ki? Kaç şeyi keşfedebilir ki? Ama keşfedilenlerle, doğrularla kendi algısını oluşturabilir. Kendi algısını besleyebilir. Yani burada sadece bir düşmanlık seziyorum ki bahsettiği tamamen bir yanlış düşünceden ibaret. Pek çok İslam alimi bilimin daha beysi yokken şu anki bilim olarak kullandığımız şeylerin altyapısını oluşturdu. Matematikte, fende, bilimde ilerlediler. Kur'an'ı ona göre yorumladılar. Şu an bizim bilimsel mucize olarak bahsettiğimiz pek çok mucizeyi ve orada geçen ibareyi o zamandan söylediler. Mesela işte evrenin genişlemesine gerçekten genişlemek manası veren bilim adamları da vardı, müfessirler de vardı. Bilimsel olarak önce ispatlandı. Sonra Müslümanlar bu kılıfa soktu ya da Müslümanlar teyit etti değil. Yani zaten İslam alimleri söylemişti. Ama olayın ne oldu? Biz kainatı daha iyi anladıkça daha berrak hale geldi yani.
Hieroglif videomuza Instagram'dan şöyle bir yorum gelmiş. Neresi mucize güzel kardeşim? Sami dinler zaten Mısır din geleneğinin devamıdır. Tevrat'tan İncil'e, İncil'den Kur'an'a aktarılmış bir ağıttır. Üstelik Muhammed Peygamber'in etrafında birçok Yahudi kavimler bulunmaktadır. Firavun'a ağıt yazı yoluyla değil, tıpkı eski Türklerde de bulunan sözlü gelenekle aktarılmıştır. Bu kadar. Yani burada şu çıkarımı yapabiliriz. Etrafında bulunan müşrikler de döneminde olmayan bilgileri Muhammed Peygamber dediği kişi, bizim için Hazreti Muhammed tabi aleyhissalatü vesselam aktarıyor ve bunu anlamıyorlar. Bu bize ne diyor diye müşrikler Yahudilere gidiyor. Yani aslında burada şunu çıkarabiliriz. Bulunduğu toplumun dışından bilgiler getiriyor. Yani öyle bir bilgi yok toplumun etrafında.
O dönemde o toplumda bilinmiyor. Bu aslında çok sabit bir şey ki eski işte dini inançlarda ya da yazıtlarda geçiyor olması Efendimizin onları topladığını ya da doğruları seçtiğini ve bundan bir koskoca İslam medeniyeti inşa etmesine dair herhangi bir şey söylemez. Yani buradan buraya çok büyük bir fark var yani. Hani bunu açıklamak bu kadar basit olmaması gerekir ki böyle bir şey tespit edilse Yahudiler içerisinden ya da müşriklerin gözlemlediği en ufak bir şey olsaydı inciğine cinciğine kadar tespit edilir ve tarihe bu şekilde geçer. İslam belki çürütülmüş, bugüne kadar gelmemiş olurdu.
Eğer ki bilinen bir şey olsa zaten direkt ya bu bilinen bir şeydi ve bu böyle değildi diye direkt safsata derlerdi ve inanmazlardı. Uydurma, dini çürütmeye giderlerdi yani.
Ölü bir dil yani pek çok yıl öncesinden ölmüş bir dil hieroglifle beraber keşfediliyor ve bunun ağıt olduğu ortaya çıkıyor. Kur'an'da da bu çok güzel bir işaret olarak çok güzel bir ibareyle, üslupla geçiyor yani.
Bu yorumu anlatmadan önce ilk önce bir videoda ne anlatılıyor aşağı yukarı onu söylemem gerekiyor. Kur'an'ı birçok ezberleyen kişi olduğundan ve değiştirilemeyeceğinden bahsediyoruz videoda. Bu arkadaş da o videonun altına şöyle bir yorum yazmış Instagram'dan. Hadi ya, başka kitabı ezberleyen din yok mu demiş. Bunu şunu diyebiliriz, evet vardır muhakkak ama hangi kitabı demek lazım.
Kur'an-ı Kerim direkt nüzul olmaya başladığından itibaren hem ezberleniyor, hafızalara kaydediliyor sözlü bir şekilde, hem de yazıya kaydediliyor. Yani muhteşem bir koruma sistemiyle sonrasında devamında kitaplaştırıp pek çok farklı yere gönderilerek her biri şu an aynı sabit bir şekilde çoğalmış, devam etmiş bir şekilde tespit ediyoruz. Karbon testiyle de tespit ediyoruz. Yani pek çok açıdan tespit ediyoruz ve bunun aksine herhangi bir delil, Kur'an'ın tahrif olduğuna dair bir delil mevcut değil.
Evet. Bir de ayrıca şöyle bir şey var. Tamam, başka dinlerin ezberleyen insanları var ama hangi kitabı? Tevrat'ın birkaç tane versiyonu var. İncil'in hala farklı farklı versiyonları buluyorlar. Apokrif İncil buluyorlar. Apokrif İncil zaten gizli İncil demek. Şöyle bir şey var. O zaman Roma'nın dikte ettiği dört tane İncil'i diyelim ki ezberleyen insan var şu an. E Yakup İncil'ini ezberleyen var mı?
Apokrifleri de dahil et işin içine.
Yani mesela apokrif İncil'lerden biri Yakup İncil'i.
Ki bir de bunların hangisi yani orijinal, otantik metin, hangisi çeviri? Şimdi tercümeye girersen işler karışıyor. Bizim Kur'an-ı Kerim Arapça indiği dilde bu şekilde yüz binlerce ezberleyeni sadece Türkiye'de var.
Aynen öyle.
Dünyada belki milyonlarca ezberleyeni var. Yani bu kolaylıkta bu kadar okunan, bu kadar tekrar edilen, ibadette de işte camide de namazda da her yerde okunan, devamlı işte Müslümanların bunun üzerine düşündüğü bir kitap. Yani her açıdan çok sabit ve tekrar toparlanmasını düşünürsek gerçekten ciddi anlamda farklı yerlerden toparlanan insanlar birkaç saat içerisinde Kur'an-ı Kerim'i harfi harfine, harfi harfine yazabilirler. Tekrar eski haline getirebilirler ama herhangi bir eser için edebiyat olsun, şiir olsun ya da dini bir kaynak olsun, bunu yapabilmek mümkün değil. Yani o ihtilaflardan dolayı sabit ya da güvenilir bir ürün pek çıkmaz yani.
Bir de yani Kur'an-ı Kerim tek değişmemiş. Tek bir Kur'an. Üç farklı varyasyonu yok bu Kur'an'ın. Ama İncil'den, Tevrat'tan, buradan abi hangisini yani hangisini ezberleyecek adam yani?
Yani içinde bulunduğumuz için bunun nasıl bir değer, nasıl bir kıymet olduğunu pek bilmiyoruz. Bunu işte genelde Türkiye'de yaşayan insanlar yaptığı için yani doğduğundan beri o şekilde zaten ezanı duyuyor, Kur'an'ı biliyor. Yani o yüzden onun değerini tam idrak edemiyor yani haliyle.
Birisi de İncil demişken şöyle bir yorum yapmış. İncil'e ne oldu? Onu değiştirirler. Peki Kur'an? Hayır tabii ki. Neden? Allah onu korudu. İncil'i kim indirdi? Allah. Peki onu neden korumadı? Kendi içinde bir soru cevap yapmış.
Güzel yani diyor ki kaynaklar aynıysa onu koruyan Allah onu neden korumadı diyor. E, sebepler dairesinde baktığımız zaman Allah mesela her şeye bir ömür tayin etmiş. Yani bir insanın ölmesine izin veriyor. Ne bileyim bir ağacın solmasına izin veriyor. Çünkü her şeyin bir ömrü var, bir eceli var, bir süresi var. Yani aynı şekilde sen eğer hakkını vermezsen, korumazsan, Değerini bilmezsen bir kitapta tahrif olabilir. Kur'an neden tahrif olmadı? Çünkü indiği andan itibaren, inmeye başladığı andan itibaren hem sözlü hem yazılı bir şekilde pek çok kişi tarafından aktarıldı, düşünüldü, ezberlendi ve sabit hale getirildi. Yani burada insanların bir büyük bir çabası var. E Allah'ın muradı da son dini bu şekilde koruyan, sahiplenen insanlarla beraber son ana kadar devam etmesini, sabit kalmasını istiyordu. Bu da İslam'a nasip oldu. Müslümanlara, bizlere nasip oldu. Bunun kıymetini bilip daha çok düşünerek, daha çok okuyarak, daha çok hayatımıza alarak e, nesillere, diğer insanlara ulaştırma gayretinde olmamız lazım. Diğer kitaplar ise kaydedilmediği için, ezberlenmediği için, yoğun çabaya giren sahabe gibi sahiplenen insanlar olmadığı için ve çok çok daha önceki tarihlerde insanlığa hitap etleri için yani ulaşması, sabit kalması da çok zor. Bu şekilde tahrif oldu. Yani bin dört yüz sene öncesiyle iki bin sene öncesi aynı şey değil yani.
Bir de burada şunu diyebiliriz. Mesela İsa peygamberin iddiası ben son nebiyim diye gelmedi. Eğer son nebiyim diye gelse Allah muradında İncil'i korumayı tercih edebilirdi. Çünkü ondan sonra bozulmuş bir kavme uyarıcı gönderemeyecek. Yani göndermeyecek yani. Sadece İsa peygamber var. Eğer kitap da bozulursa o zaman insanların hakikaten doğru kaynağa ulaşabileceği bir merceği de kalmayacak. Ama İsa peygamberden sonra biliyoruz ki İsa peygamberin ilk sözlerinden biri neydi? Ben son peygamberin habercisi olarak gönderildim mesela. İncil'de de geçiyor. Ben gideyim ta ki alemin reisi gelsin diye de ayetleri var hatta. Ama sonradan değiştiriyorlar, tevil ediyorlar tabii ki onu. Buradan da çıkarıldığımız üzere hala bir son müjdeci daha gelecek, son uyarıcı daha gelecek. Eğer son uyarıcı geldiğini biz kabul ediyorsak ki geldi, o da Nebi Aleyhisselam. Nebi Aleyhisselam'dan sonra Allah'ın Kur'an'ı değiştirilmemesini murad etmesi normal. Çünkü Nebi Aleyhisselam'dan sonra bir uyarıcı gelmeyecek. Bu sebepten dolayı insanların değişmeyen kaynağa ihtiyacı var. O da Kur'an'ı koruyarak sağlamış oluyor Allah diyebiliriz yani. Yoksa Allah dileseydi İncil'i de koruyabilirdi yani. Bu onun için çok kolay bir şey.
Çok güzel. Bu direkt öğretinin kendisinde saklı yani. Hazreti İsa zaten kendisi son peygamber olmadığını söylüyor. Aynen. O yüzden bir sıkıntı yok. O döneme hitap ediyor. O dönemin süresi geçtikten sonra da evrensel olan İslam geliyor ve hakim oluyor. Gayet mantıklı.
Bir başka yorum da şöyle. Az araştıran ateist olur, daha da araştıran Allah'ı bulur.
Güzel, bu yorum çok hoşuma gitmişti. Bir insan rastgele bakarsa, yanlış kaynaktan beslenirse, etraftaki klasik basma kalıp cümlelerle hareket ederse, ya Kur'an mı, İslam mı, yok be abi falan böyle bir özentilik aşılandığı için, insanların normları değiştiği için ve gerici olarak, cahil olarak, yobaz olarak Müslümanlara bakıldığı için insanlar aslında bir aynı sözleri duydukları bir kalabalık içerisine hapsediliyorlar. Orada sadece belli basma kalıp cümleler söyleniyor ve onlar da aslında ister istemez ona maruz kalıp zamanla içselleştiriyorlar kendileri için zamanla. Bu çok acı bir şey. Yani gerçekten doğru şekilde hakkaniyetle araştırırsan İslam'da her şeyin cevabı vardır. Bazen bizim bakış açımız yanlış olabiliyor. Kendi hayatımız yanlış olabiliyor. Sadece doğruya, hakka odaklanırsak ve bir kere düşünen insanlara en azından şuna davet edelim. Ya bir kere hakkaniyetli bir şekilde bu videoları izle. Ya İslam alimleri ne söylüyor? Müfessirler ne söylüyor? İslam yaşayan insanlar ne düşünüyor? Yani bunlara Üzerine elbette fikirleri vardır diye bu camiadan cevaplara bakarsan oradaki sadece basma kalıp doğru yanlışın karıştığı ve manipüle edildiği alandansa buraya da bakarsan en azından buna davet ediyoruz. Doğruyu bulacağına inanıyoruz. Az araştıran ateist olur. Daha çok araştıran Müslüman olur, Allah'ı bulur.
Daha da arar. Allah bulur. Aynen öyle.
Güzel. Allah razı olsun.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim
Ya daha çok fazla yorum var ama
çok şey var. Söylemek istediğim çok şey var. Ama üstadın şu cümlesiyle Kur'an-ı Kerim nedir, ne değildir? Bunu öncelikle hepimiz zihnimizde oturtmamız gerekiyor. Bir insanın en büyük kendine yapabileceği zulüm bir şeyi bildiğini sanmak. Mesela sen kanseri biliyor musun? Biliyorum, kanser işte hastalık. Şurada bir doktor olsa peki onun yanında biliyorum der misin? Demez. Peki o doktor yanında çok büyük o alanda ihtisas yapmış uzman, artık kanseri çözmüş bir doktorun yanında o adamın kelamı okunur mu? Bildiğini iddia eder mi? O da etmez. Yani bilmenin pek çok mertebesi var. Biz de Kur'an-ı Kerim'i bildiğimizi, okuduğumuzu, anladığımızı sanarak kendimize ve Kur'an'a zulmediyoruz. Üstad Hazretleri diyor ki Kur'an-ı Kerim insana hem bir kitabı şeriat, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı hikmet, hem bir kitabı ubudiyet, hem bir kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı fikir, hem bütün insanın bütün hacat-ı maneviyesine merci olacak çok kitapları tazammun eden tek cami bir kitabı mukaddestir. Yani şu Kur'an-ı Kerim'in sonsuz havuzuna girip böyle nasibimizi, aldıklarımızı, bize açılacak manaları artırmamız lazım. Onları da amele döküp hakiki Müslümanlar, tahkiki imanı elde etmiş, şu dünyada ne olduğunu, ne için var olduğunu anlayan, İslam'ın ne olduğunu ve ne olmadığını çok iyi idrak etmiş, ayırabilmiş insanlar olmamız gerekiyor. O yüzden bildiğimizi sanmayalım. Gerçekten bilmiyoruz. Gerçekten daha fazla okumaya hepimiz muhtacız. En doğru, en çok bilen insan ne kadar bilmediğini fark eden insandır. Yani bakarsak alimlerimize, bu yolda ilerlemiş insanlara, onlar ilerledikçe ne kadar az bildiklerini fark etmişler. Biz de yolun daha başındayız. Kitabın daha kapağını açmamışız. Bildiğimizi iddia ediyoruz. Yani o kanserin sadece adını bildiği için kanseri biliyorum diyen insan gibi aslında komik bir duruma düşüyoruz. Madem bunun için varız, bunun için yaratıldık. Bu bizim hayatımızın temelinde olmalı ve daima öğrenmede ilerlememiz gerekiyor. Son olarak da bunu söylemek istiyorum. Bundan sonraki videolarda, konularda görüşmek üzere. Yorum yapan herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu arada çok güzel yorumlar da gelmişti. Videolara selamünaleyküm diye başlıyorsunuz, bitiriyorsunuz diye. O yüzden son olarak selamünaleyküm.